Ailene mektup yollayacağız Murat. Sahip çıksınlar sana. Serserilerle değil. Böyle cengaverlerle arkadaşlık et. Emoğlu, hadi alın arkadaşınızı. Çek bir kenarda konuş. Hadi gidin hadi.
Komiserim ben de emniyet teşkilatından sayılırım. Ben de teşkilatçı çocuğuyum. Ee, bir iki cümlede benim sarf etmem gerekiyor burada efendim. Biz bu arkadaşla yıllardır tanışırız. Bu adamın ben bir terbiyesizliğini görmedim. En ufak bir karıncayı incittiğini görmedim. Bu çocuğu burada gördüm, gözlerim doldu efendim. Tüylerim diken diken oldu. Bizde itlik, puşluk, kapkaç, arabuluculuk, arazi yağması falan yoktur. Eğer ki en ufak terbiyesizliğini de buraya getirmezsem terbiyesiz evladıyım. Bakın size söz veriyorum. Eğer izin verirseniz efendim bunu tek yumrukla harcarım. Tek yumrukla bitiririm efendim. Bir tek yumruğa bakar. Komiserim gülüyor, beni tahrik ediyor görüyorsunuz efendim. Efendim izin verin bir koyuşta öldüreyim. Komiserim kaldım galiba. Elli çocuklar.
Sağ ol komiserim. Gel komiserim, ben ikisiyle de konuşacağım.